Merhaba, ben Mumbai'de yaşayan bir Japon kızıyım. Yemek arıyorum. Şöyle bir gerçekçi gözle bakalım. Burada Japonca bölümü yazıyor. Hindistan'da Japon yemekleri sunuluyor. Bu yiyeceği aldığımda içim burkuluyor. Çünkü memleketimde, Japonya'da muhtemelen çok pahalıdır, değil mi? Ne kadar da soğuk. Sushi ve sashimi var. Taze kalması için üzerlerine buz konulmuş. Bu sashimi daha kalın görünüyor. Japonya'da servis edilenler neredeyse bunun yarısı boyutunda. Çok soğuk. Pazardaki kesilmiş malzemenin kalitesi bir Japon süpermarketindeki gibi benziyor. Karışık sushi rulosu. İçinde kızarmış karides, mayonez ve pirinç var. Geleneksel Japon sushisi değil ama çok lezzetli. Son zamanlarda menüde tavuk dosa ve Japon usulü tavuklu momo topu gibi şeyler de görüyorum. Bu tavuk yemeği gerçek Coca-Cola ile yapılıyor. Elbette otantik ürünler yemiyorum, kullanılmıyor. Ama Hintlilerin Coca-Cola'yı ne kadar sevdiğini biliyorum. Yani geleneksel olanı yiyemiyorlarsa tavukla yapıyorlar. Genel olarak bu restoranlar harika. Sunulanlar yüzde yetmiş otantik ve lezzetli.